Selam arkadaşlar, bugün sizlere Aternos'tan sıfırdan çok profesyonel bir şekilde nasıl sunucu açabildiğini göstereceğim. O kadar profesyonel olmasa da yapmaya çalışacağız çünkü Aternos'ta script yok. Ona göre pluginler bulacağız. Arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz ya da yayıncısınızdır. Yayında o izleyicilerinizle oynayabileceğiniz bir server yapmaya çalışacağız. Hadi videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar yazılım yükleyeceğiz. Şu anda 1.18.2 çıktı. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız sonradan 1.18 veya 1.19 çıksa siz yapabilirsiniz. Biz ne yapacağız? Gene Pepper kullanacağız. 1.18.1 şu anda yüklü bende. Tekrardan kuracağım. Sunucuyu başlatmayacağım. Geliyorum eklentilere. Buradan önemli olan pluginleri yükleyeceğiz. En önemli iki plugin'i söylüyorum size arkadaşlar. Essentials X. Şunu aşağıda vereceğim linkini. Sizler indirebilirsiniz. Çoktan da video gelmiyordu. Bu da telafi videosu olsun. Sizlere güzel bir sunucu borcum olsun. Bu sunucuyu da sizlere paylaşacağım. Sizler bunu kendi Aternos sunucusuna yükleyebilirsiniz. Onu da göstereceğim sizlere. Sonra Luckperms. Luckperms ve LuckpermsChat. Luckperms neydi arkadaşlar? Bunu videomda anlatmıştım. Bu yetki veriyordu oyuncularınıza. Diyorsunuz yorumların altına. İşte OP olmadan işte hiçbir şey yapamıyor oyuncularım. Bu onun düzelmesini sağlıyor arkadaşlar. Her şeyi size göstereceğim. Hemen gördüğünüz gibi 1.18.2 güncellemesi gelmiş. Ve sunucumuzu açalım. Bakalım pluginlerimiz çalışıyor mu? Ve sunucumuz açılsın. Geliyorum. Sunucumuz açıldı. Sunucumuza katılacağız. Ama ilk önce şundan bahsedeyim arkadaşlar. Benim kendi Minecraft sunucum var. Survival. Ona da katılabilip oynayabilirsiniz. Eğer tek başınızaysanız sunucu 3 aydır açık tutuyorum ve açık tutmaya devam edeceğim. Bu hani IP aşağıda katılabilirsiniz. O da güzel bir server. Yayınlarınıza da oynayabilirsiniz. Hadi girelim sunucumuza. Sunucumuza girdik arkadaşlar. Ops, çok kastı. Bu bir plugin arkadaşlar. Ama ilk önce bir sunucumu yeniden bir silip tekrar şey yapayım. Ama neyse sorun yok. Zaten teker teker anlatacağım. Bunları da anlatacağım sizlere, merak etmeyin. Ama silindi galiba en son. Plugin yazdığımda aynen. Bunlar sadece bir plugin. Şunlar sadece bir plugin. Sunucuyu yeniden başlattığım için onlar bug olarak kalmış.
Evet. Şimdi bu iki plugin'den bahsedeyim arkadaşlar. Essentialsx siz soruyorsunuz ya, işte Game Mode 0 nasıl giriyorsunuz? İşte Vanish nasıl oluyor? Bunları nasıl yapıyorsunuz? Her şey arkadaşlar bu işte. Essentialsx alıyor. Bir nevi admin sunucu adminliği kolaylaştırıyor diyelim. Ve birçok komut ekliyor. Bunları sizlere ileride göstereceğim. Şimdi hepsini anlatırsam çok uzun sürer video. Luckperms ise bir de LuckpermsChat yüklemiştik. LuckpermsChat işte yazdığınızda işte gördüğünüz gibi yaptığının sonunda bizim permimizi yazacak. İşte bir de yetki vermek. Mesela yine bahsettiğim bundan demiştim. Videolarımın altına yorumda yazıyorsunuz işte. OP vermeden hiçbir şey yapılmıyor sunucuda. Bunun çözümü bu arkadaşlar. Bunu da anlatacağım. Nasıl yapıldığını tek tek anlatırsam çok uzun sürer. Sırası anlatacağım. Bu bir seri halinde olacak. Kanalda playlist halinde bulabileceksiniz. Tamamdır. Sonra gelelim hemen grup nasıl kuracağız? Yani şu anda default olarak zaten grubum var. Şimdi ne yapacağız? Kurucu grubu ekleyeceğiz. Default yani oyuncu grubunu direkt default grubunu değiştireceğiz. Oyuncu grubu yapacağız. Anlatacağım, kafanızı karışmasın hiçbir şekilde. Anlatacağım her şeyi. Nasıl yetki vereceğinizi her şeyi anlatacağım. Ama ilk önce bir grup kurmadan bahsedelim. Grup nasıl kuracağız? Hemen onu anlatayım. Luckperms'ten hemen /lp yazıyoruz. Grup kuruyoruz. Lp create group, grubumuzun ismi ne olsun? Kurucu olsun. Kendimize bu grubu vereceğiz. Size de kurucu grubunu oluşturabilirsiniz. Sonra gelin bu gruba ne bileyim prefix ekleyelim. Şöyle iAbdu'nun solunda yazan bir prefix ne olsun? Kurucu yazsın, işte kırmızı renk olsun. Onları Minecraft renk kodları yazarak onlara ulaşabilirsiniz. Tamam, hemen oluşturalım prefiximizi. LP editör grup kurucu meta LP editör, pardon, LP grup, çok yanlış, özür dilerim. LP grup kurucu, grubumuzun ismi meta add prefix. Öncelik ne olacak arkadaşlar? Önceliği yüksek tutarsanız o kadar yüksek olur. Yani ne bileyim yani oyuncu ile kurucu arasında bir yükseklik farkı olur. Ne yapalım? Yüz yapalım. Bunu ileride sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ama şunu noktalı virgül değil de prefiximizi iki tırnak içinde yapıyorduk. Tamam, burada prefix 8 ya 8 diyorum buna. Veya işareti bu Minecraft'ta renk kodu anlamına geliyor. Kurucu Ya da şöyle 4 şurada ve işareti C yaparsak daha iyi olur. Ops, yaptık arkadaşlar. Şimdi kendimizi bu gruba nasıl vereceğiz? Hemen onu da göstereyim. LP user nick parent set kurucu. Yaparsak arkadaşlar gördüğünüz gibi solda gördüğünüz gibi konuşamadım. Grubunuz gözükür. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamamdır. Peki nasıl yetki vereceğiz? Oyuncu grubuna nasıl yetki vereceğiz? İşte nasıl TP atacaklar, nasıl MSG kullanacaklar, nasıl back kullanacaklar. Onu da göstereyim arkadaşlar. Yetki nasıl verilir? Hemen onu da gösterelim. Bu ilk seri olacak. Birazcık uzun video olabilir. Bu arada buraya kadar izlerseniz yorumlara buraya kadar geldim yazarsanız çok mutlu olurum. Yani nereye kadar izlediğinizi anlamış olurum. Şimdi LP editör yazdığımız arkadaşlar bizlere bir link verecek. Bu linkten arkadaşlar bizi web siteye gideceğiz. O web siteden kolay bir şekilde her şeyimizi grup yetkilerimizi oradan vereceğiz. Tamam. Bu arkadaşlar IP güvenliği için tamam. Size çıkarsa siz de yapın. Sonra geliyoruz default'a. Default'u arkadaşlar otomatik oyuna gelen oyunculara default yetkisi verir. Bu yetkinin ismini değiştirmeyin. Default olarak kalsın bence. Buraya arkadaşlar bastığımızda şu izinleri girin veya bir çubuğu yapıştırın. Buraya bastığınızda arkadaşlar tüm yetkiler çıkar. En önemli tarafı bu tarafı LuckPerms'ın. Buradan tüm yetkileri seçebilirsiniz. Oyuncularımıza gelin hep birlikte yetki verelim. Essentials yetkisini vereceğiz. Zaten Essentials yetkisini verdiğimizde tüm yetkileri verdiğimizde tüm yetkiler çalışacaktır. Eğer bunu kaldırırsak, bu yetkiye eklersek bu yetki çalışmaz. Çünkü Essentials yetkisini eklememiz gerekiyor. Bu ana yetkidir. Sonra backup atabilsinler mi? Etsinler, siz istiyorsanız yapmazsınız. Ben istiyorum. Back atlama atlama istemiyorum. Balance. Balance arkadaşlar para. Slash money yazabilsinler mi? Sonra geliyoruz. Önemli olan sizlere söyleyeceğim. Ban IP, ban IP. Bunlar önemli değil o kadar. Önemli olanları sizlere söyleyeyim.
あんたの方が過去に縛られてる。ここしか帰る場所がなかそれなのに。
Arkadaşlar Echo'yu vermeyin kesinlikle. Echo'yu verirseniz oyuncular kendilerine sınırsız bir şekilde para atar. Bunu sadece adminler yetki alır. Bunu kurucu yetkisine verebilirsiniz. Hatta arkadaşlar size bir link vereyim. Essentials Perms yazdığınızda ilk sitede permlerin ne işe yaradığını bu linki de aşağıda vereceğim. Nelerin işe yaradığını zaten bu açıklamada buradan gözüküyor arkadaşlar. Hadi devam edelim. Hadi önemli bölümlere gelmedik. Essentials mail ekleyebilirsiniz. Oyuncular kendilerine mail gönderebilir. MSG yerine bu mail arkadaşlar. MSG özel mesaj eğer oyundaysa. Mail ise oyun dışında değilse gene ona e-posta gibisinden düşünebiliriz. Zaten e-posta bu. Posta yani. MSG ekleyebilirsiniz. MSG toggle ekleyebilirsiniz. Pay para paylaşma. Bunu ekleyebilirsiniz. Pay confirm toggle ekleyebilirsiniz. Pay toggle. Playtime da ekleyebilirsiniz. Playtime neydi? Hemen bakalım şöyle. Burada açıklamasını girmemişler. Ne olur eklemeyelim. Önemli yere geldik arkadaşlar. Oyuncularınızın TP atması için TPA, TPAC, TPA Cancel, TPA Accept, TP Deny, bunları ekleyin arkadaşlar. Bunlar TP atmalarını sağlayacak oyuncularınızın.
Warp ekleyin. Warp oluşturacağız. Warp neydi? Warp belirlediğimiz yere oyuncuların ışınlanmasıydı. Slash back ekleyebilirsiniz. Ben eklemek istemeyeceğim. Ki oyunculara back eklersek her öldüklerinde tekrar öldükleri yere gidecek. Oyun bozancılık yapacak. Minecraft'ın tadı olmayacak. Ama bu siz istiyorsanız bunu ekleyebilirsiniz. Balance tab en çok hangi oyuncunun paralarının olduğunu gösterir. Yani en çok para olan sunucuda olan kişileri gösterir. Geçiyoruz bunları. Essentials Kit eklersiniz. Kit komoduna ulaşırlar. Set home ekleyebilirsiniz. Ev oluştururlar. Bir de Essentials del home ekleyebiliriz. Tamam. Bunlar arkadaşlar oyuncularımızın ana etkileri bunlar. Ekliyoruz. Kaydediyoruz. Hop, kaydettik. Bu kadar. Bu kadardı sanırsam. Aynen. LuckPerms'in güncellemiş arkadaşlar. Çünkü eskiden alıyorduk şuradaki. Kopyaladıktan sonra bir link alıyorduk. Buraya yapıştırıyorduk. Onu da düzeltmişler arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Oyuncularımıza yetki verdik. Perm oluşturduk. Permimize isim verdik. Şöyle. Kurucu diye isim verdik. Kendimize o gruba atadık. Şu an kurucu grubundayım. Oyuncu grubunda değilim. Bu yeti hatta kendimi oyuncu grubuna alayım. Np user çalışıp çalışmadığını görelim. Parent set default alalım. Hop, gruplardan kendimize diop verelim. Tamam, diop da aldık. Şöyle game moda giremiyorum arkadaşlar. Komodum yok ama ne eklemiştik? Slash money eklemiştik. Hiç unutmuyoruz. Slash money gördüğünüz gibi balance geldi. Slash balance tab yazdığımızda işte bunları eklemiştik. Ne eklemiştik? Slash create home eklemiştik. Sonra slash del home.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar /TPA da eklemiştik. Hepsi çalışıyor. Bu kadardı bugünlük video. İlk bölüm böyleydi. Sonraki bölümde işte nasıl kit oluşturacağınızı göstereceğim. Ya da başka bir video da olabilir. Önemli olan bir şey. Warp oluşturmayı gösterebilirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.